Sevgili arkadaşlar, Ne olmuş ki'neye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben Ceren.
Ben Halime.
Ben Süheda U ile.
Arkadaşlar, programımız her zamanki gibi Zülays'ın katkılarıyla başlıyor. Biliyorsunuz yeni bir koleksiyon çıkardı. Natural İlham koleksiyonu. Biz de yine o koleksiyondan kıyafetlerimizle karşınızdayız diyorum ve videomuza geçiyoruz. Ee, Ne olmuş ki ne ekibi istiyor ki ülkemizde hep güzellikler olsun, çiçekler, böcekler olsun. Biz de bunları konuşalım. Ancak geçen hafta bunu istedik. Bu hafta berbat bir haftaydı.
Daha da berbat oldu aynen.
Gerçekten berbat bir haftaydı. Biliyorum herkesin beklediği konu da bu. Çünkü hem Instagram'ı hem Twitter'ı fazlasıyla meşgul eden bir konuydu haliyle. yirmi bir yaşında Dicle Üniversitesi'nde okuyan bir genç kardeşimiz maalesef intihar ederek hayatına son veriyor. Daha sonrasında işte arkada bıraktığı bir mektup var, suçladığı bir isim var. Bunun üzerine de tabii ki de insanlar birçok şey söylediler. Çok dikkatli konuşulması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Ben hiçbir tarafı incitmeme kararındayım bu konuyu konuşurken. Çünkü olayın bilmediğimiz birçok yönü var. Söyleyeceğim tek bir şey var. Allah taksiratını affetsin. Böyle söylüyorum ve şöyle başlayayım. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani şöyle, şimdi ben ekstra empati geliştirdiğimizi düşünüyorum. Çünkü neden? Sena bizim sıra arkadaşımız, Sena bizim yurt arkadaşımız, Sena bizim çok yakından tanıdığımız bir isim gibi. Niye? Çünkü gerek yaşam şartı, gerek işte okuduğu bölüm falan, bunların hepsini baz alınca ekstra empati duyduk. Yani hem ilahiyatçı olması hem işte tavrı, tarzı falan derken ekstra empati duyduğumuzu düşünüyorum ben. O yüzden gerçekten çok üzüldüm ben. Bayağı bir etkisinden çıkamadım iki üç gün. Yani bütün Instagram profilini falan inceledim. Özellikle hani anlamaya çalıştım durumu. Ama gerçekten en nihayetinde Ceren'in dediğine geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tam bilmiyoruz biz. Tam olarak olay nasıl şekillendi, süreç nasıl işledi, gerçekten bir duygusal manipülasyon durumu var mı falan buralar. Gerçekten hani hukukun, hukuk da burada nasıl işler bilemiyorum. Hani nasıl işlerlik gösterir orasını da bilmiyorum ama hani kamuoyu vicdanının da bir tık rahatlatılması gerektiğini de düşünüyorum ben bu arada. Bilemiyorum yani hani e, çok da karmaşık, tam net söylemler geliştiremeyeceğimiz bir konu bu.
Yani kişi olarak değil o zaman intihar kavramını düşünebiliriz. Bir insan yani neden intihara sürüklenir veya işte intihar edecek kişinin amacı ne? Gerçekten hani bu hayatta yaşayamaz hale geliyor da mı intihar ediyor, yoksa birini cezalandırmak için veya birilerini cezalandırmak için mi intihara kalkışıyor? Ben mesela kendi adıma hani herkes düşünmüştür ya bir kere intihar etmeyi. Ben de hani bunu düşündüğümde hani neden intihar etmeyi düşünürüm diye düşündüm. Ve birini cezalandırmak için ben intihar ederim. Ben kendi canıma bu yüzden kıyarım gibi geliyor. Hani başka bir şekilde karşı tarafa cezalandıramazsam bu şekilde cezalandırmak isterim gibi geliyor. Yani intihar kavramını sadece bu şekilde düşünüyorum ve bu çok acı gerçekten.
Ya haklısın, evet. İki sebeple intihar olabilir. Bir insan bu dünyaya artık katlanamıyordur. Diğeri de dediğin gibi birilerini cezalandırmak içindir. Hangisi daha baskındır bilmiyorum tabii. Bu bilimsel bir araştırma konusu bence.
Tabii ki insan canına kıymak çok normal bir şey değil yani çok zor bir şey evet ama bir de böyle hani mektup falan da yazılmış, yani önceden düşünülmüş, bunu düşünürken bile vazgeçme yollarına gidilmemiş, bir sürü şeyler yapılmış edilmiş.
Ya bence şunu şey değil, çok cesaret edilebilecek bir şey değil. Instagram'ında mesela ölümüne, ölüme dair çok fazla evet. imgelem var işte falan, buralar ilginç. Ama bence intihar en nihayetinde şunu demek oluyor işte, yani çevrene şunu mesajı veriyorsun. Ben hem kendi hayatıma hem de sizin hayatınıza, sizin hayatınızdaki yerime değer vermiyorum ve bu hayatı, bana bahşedilmiş hayatı sonlandırmakla ilgili bir karar veriyorum.
Ya da işte, işte yaşarken anlamadınız, ölünce bence anlayacaksınız beni deyip bir karar veriliyor.
Evet, bence de.
Aslında bir şey de var mektupta yani, fark ettiyseniz. Kimse mezarıma gelmesi falan. Yani hani yaşarken beni anlayamadınız, ölüme de, ölüme de değer vermeyin gibi bir mesajda hissettim ben. Evet. Tabii tam da böyle çıkarımlar yapmak da yine de doğru değil bana sorarsan da.
Yani o kişi özelinde demiyoruz işte. Biz genel intihara sürüklenenler için böyle bir şey düşünüyorum ben. Yani böyle yorum yapabiliyorum.
Bilmiyorum ama işte e, yaşadığı duygusal buhranlar hakkında bazı veriler var. İşte ailevi gerek falan. Normal bir psikolojide de yapmamış gibi de Tabii. Bir yandan da. Hani o yüzden bence söylemlerimizi dikkatli seçmeliyiz bu konuda.
Ben şimdi orada bir isme işaret var ama senin dediğin gibi bir altyapı da var. Ben biri intihar ediyorsa hiçbir zaman tek bir sebep üzerinden olduğunu düşünmüyorum. Mutlaka psikolojik bir altyapısı olması gere- gerekiyor. Geçmişten gelen problemler olması gerekiyor. Mutlaka mutlaka ailevi bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu şaşmıyor yani, çok ilginç ama bunların da getirisiyle beraber hayatta yaşadığı büyük bir imtihanın sonucunda böyle bir karar alıyor bazı insanlar. Ama bence biz artık bu işin magazin boyutunu geçip birazcık gerçekler üzerine konuşmamız gerekiyor. Binlerce insan intihar etmiştir bu zamana kadar. Ancak bu olaydan da sonra Twitter'da işte benim gibi düşünen birçok insanın yazdıklarına denk geldim. Ben de onlara hak veriyorum. İntiharın teşvik edildiğini düşünüyorum ben artık bu paylaşımlarla. Olayı öyle bir magazinel hale getirdiler ki kızın sürekli fotoğraflarının paylaşılması falan. E, gençlerde şöyle bir şey oluyor. Ölüm bana bir popülarite getirecek gibi bir algı var.
Kızın Instagram hesabı bile katlanarak çoğaldı olaydan sonra ve şunu bile gördüm, mektubu seslendirmişler.
Of, yok artık.
Onlar reels yapmışlar. Ben inanamadım. Bu nasıl bir acının üzerinden prim kasma, nasıl bir acı fetişizmidir bu?
Toplu bir hastalık süreci gibi bir şey.
Yani normal değil.
Sosyal medyanın prim kasmak için yapamayacağı şey yok arkadaşlar. Yapamayacağı çirkinlik yok. Ama gerçekten bunu doğru bulmuyorum. Bence intihar sebepleri üzerine konuşulmalı. Biraz iyi bir insan olmak üzerine konuşulmalı. Ben şunu sormak istiyorum o zaman. Birini öldürmenin hukukta bir karşılığı var değil mi? Cezası var. İnsanın kendini öldürmesinin cezası neden olmuyor? Kişi artık dünyada var değil. Peki ahirette yok mu bunun karşılığı? Mutlaka var. Üzgünüm ama olayın bu kısmında konuşmak zorundayız. Giden kız için söylemiyorum. Biz onun için ancak dua edebiliriz. İnşallah o anda bir bilinç kaybıyla yapılmıştır da biz hep bunu düşündüğümüz için o kişilerin cenaze namazı kılınıyor zaten bildiğiniz üzere. Biz şöyle düşünürüz, imanlı bir insan kendi canına kıyamaz, o anda bir cinnet anıyla yaşanmıştır diye düşünürüz. Öğleden ardından biz hüsnü zan yaparız. Akıbetini Allahü Teala bilir. Ama şunu bilmelidir insan. Nasıl ki başkasını öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibidir diyor değil mi ayet-i kerimede? İnsanın kendini öldürmesinin ne gibi farkı var? Yani hırsızlık yapmak yasak. Birini öldürmek yasak. Kendimizi öldürmek caiz mi? Hukukta tamam mı bu yani? Yapabilir misin? Bu mal senin mi? Bu can malı senin mi? Değil ki.
Ama çok normal süreçlerden geçen insanlardan beklemiyorsun zaten. Hani Gerçekten psikolojikman kötü halde olan insanlar bunu, yani mesela bu kız bazında düşündüğünde böyle düşünüyorsun ya. Yani şimdi onlara bir şey
Bak böyle düşünmeyelim söyle.
Yine aynı şeye geliyor.
diyemeyiz.
Mesela başkasını öldürenin de psikolojik sorunları var.
Evet. Bu bunu meşrulaştırmak. Psikolojik rahatsızlıklar bunu meşrulaştırmak.
Kanki diyorum ki
Ben sana şunu söylüyorum. Psikolojik problemim var. Gidip başkasını öldürdüm.
Hı.
Bu bunu meşrulaştırır mı?
Biz o insana acır mıyız?
Hayır diyorum ki adamların beyninin içindeki hormonlarda bile farklılık tespit ediliyor. İntihar eden insanlara bakıyorlar. Normal insan beyni gibi çalışmıyor o an onun beyni. Ben bu arada sana katılmıyor değilim. Söylediklerine hak veriyorum ama iki yönlü düşünüyorum.
Hı hı.
Yani diyorum ki evet bazı intihar edenler bunu bu şekilde olabilir ama bazı intihar edenlere de baktığımızda arkadaşlar beyin, yani intihar ettikten sonra beyinlerini inceliyorlar e, intihar eden insanların. Bakıyorlar ki beyinlerindeki bazı işte mutlulukla ilgili hormonların da e, azalma olduğu, yani beyninin normal insan gibi çalışmadığı görülüyor. Ama bakıyorlar nedir? E, onun hayatta yaşadığı süreçlerle ilgili e, sıkıntılar olduğunu görüyorlar falan falan. Yani hani iki ayrı kategori var. Hani gerçekten canına kıy- kıyan bir insanın iki ayrı kategoride değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu insan eğer psikolojik sorunları varsa onun yaptığı intihar nasıl diyeyim? Yani cinnet anındaki intihar gibi oluyor. Ben öyle düşünüyorum yani. Ama diğerininki başka hani.
Biz bunun duasını yapabiliriz. Ancak yine bilemeyiz cinnet anı nedir? Bunu ancak ahirette göreceğiz.
Ahirette.
Bu yüzden ben burada özellikle gençlere sesleniyorum. Oran olarak daha yüksek olduğu için. Çok yakın zamanda bir arkadaşımın da üç hafta falan oldu. Kuzeni intihar etti. Yine genç yaşta. Bu can size emanet. Can sizin malınız değil. Onun üzerinde istediğiniz gibi tasarruf yapamazsınız. Sağlığını bile bozamazsınız ki kaldı ki işte canıma kıyayım gibi bir şey yapabileyim. Bu fikirden, bu psikolojik altyapıdan kendimizi kurtarmak niyetinde olmalısınız, çabasında olmalısınız. Hayatta herkesin yaşadığı imtihanlar var, herkesin yaşadığı zorluklar var. En yakın bir zorlukta canını kıymak en kolayı bu işin. Mücadele etmek gerekiyor. Hayat bir mücadeleden ibaret. Evet, çok zor şeyler yaşamışsınızdır. Mutlaka buna inanırım. Ama ne diyor ayet-i kerimede? Allah sabredenlerle beraberdir diyor. Hele ki eğer inançlı biriyseniz intihar söz konusu bile olamaz. Bu işin bir kısmı. Bir de diğer kısma da gelmek istiyorum. Ben kamuoyunun birilerini bu kadar kolayca linçlemesini doğru bulmuyorum. Bu iş çığırından çıktı. Hukuk devleti ise, hukuk diyorsak böyle bir dünya yok. Twitter'da sürekli birileri asılıp kesiliyor birilerinin kafalarına göre. Yargının kararı beklenmeden yapılıyor bu bir de.
Ya haklı haklı olunsa bile söylenilen konu hakkında bence yani orada bir hakim konumuna kendini almak, bir avukat konumuna kendini almak biraz artık yani mantıklı ve makul olmuyor yani olay çok başka bir noktaya geliyor. Ben tepki göstermeyelim demiyorum. Muhakkak bazı şeylerin çözülmesi için birilerinin tepki göstermesi gerekebiliyor ama gözden kaçırmamamız gereken bazı şeyler, şeyler var. Ne biz kimsenin tanrısıyız, Allah'ıyız, ne biz kimsenin hakimiyiz, bu ülkenin savcısı, hakimi değilsen hani söylemlerini ona göre geliştirmen gerekiyor. Ben yani yoksa artık cadı avına döndü yani insanlar birilerini yakalayıp onun üzerinden aslında biraz da şey beğeni fava geliyor ya olay, o çok kötü yani. Hani aslında orada amaç çok güzel cümleler, çok iyi kaliteli seçilmiş cümleler koyarak o konuyla o yani empati yaptığından falan değil.
Kim daha güzel yargılayacak? Bunun peşindeler aslında. Özellikle önce erkeklere söylüyorum bunu. Sonra da kızlara da söylüyorum tabii ki, tek taraflı konuşmayacağım.
Beyhude umut vermeyi en büyük günahlardan sayalım diye bir söz vardı. Ben de buna katılıyorum. Arkasında duramayacağınız ümitler vermeyin birilerine. Birileri sizin kadar güçlü olamayabilir, daha kırılgan olabilir, bir şeyleri daha ağır yaşayabilir. Yani onun için o insanın intihara gitmesine sebebiyet verecek sizin de burada bir dahiliniz olabilir. İnsan bundan endişe ve korku duymalı. Yani ben bu insana ümit veriyorum ama bir şey düşünüyor muyum? Bir gelecek düşünüyor muyum? Böyle düşünmeli erkek de kız da. Ya bu kadar basit olmamalı bir insanın hayatıyla oynamak.
Aynen.
Ümit vermek. Yani biraz tabiri caizse onunla gönül eğlendirip daha sonra yollarını ayırmak. Bu bir yönü. Diğer yönü de burada da özellikle kızlara söylüyorum. Kendinizi kullandırtmayın. Saf olmayın. E, hayat acımasız. Hayatta kötü insanlar var. Genç kızlara gerçekten burada sesleniyorum. Özellikle on yedi on sekizden yirmi beşlere kadar. Buralar daha çünkü suistimal edilmeye açık yaşlar. Karşınızdaki insan sizinle bir gelecek inşa etmek fikrinde değilse ona gerçekten kendinizi kullandırtmayın.
Ya ama şimdi mesela ben yirmideki halimi düşünüyorum. Şimdi bizi izleyenler diyecek, Süheyda abla atıyorum yirmi iki yirmi üç yaşındasın. Sen de yirmi beş yaşındasın. Arkadaşlar bakın bir yıl bile bence kadınların yaş alma şekli erkeklerden çok farklı. Bir yıl bile zihninde öyle şeyleri değiştiriyor, öyle olgunlaştırıyor ki seni. Ya ben yirmi yaşındaki Süheyda bilmiyorum yani hani. Ama şu an yirmi beş yaşındaki Süheyda çok başka mesela. O yüzden bir de hayatta bazı kırgınlıklarını sırtında taşıyan insanlarla irtibat kurarken çok dikkat etmen gerekiyor. Yani bir de eğer durum, olay bahsedildiği şekildeyse, yani kamuoyunun şu an üstüne gittiği şekildeyse bu durumda yani ben bir şey söyleyemem. Hani
Ben senin gibi düşünmüyorum. Sen burada diyorsun ki ilk söylediğimi diyorsun. Kimse kimseyle oynamasın diyorsun. Ben de burada bir ablaları olarak onlara sesleniyorum. O yollardan geçmiş biri olarak söylüyorum. O zamanlar da bize birileri akıl veriyordu. Biz de onları dinliyorduk. Şimdi bizi de dinleyen varsa gençler, ben de bir ablalar olarak onları uyarıyorum. Kendinizi kimseye kullandırtmayın. Kimsenin sizin duygularınızla oynamasına izin vermeyin. Birini seviyor olabilirsiniz ama bunun karşılığı yoksa peşinden gitmeyin bu işin. Yani bunu erkekler için de söylüyorum. Sonuçta sadece kızlar için olan bir durum değil. Hiç kimse bulunmaz Hint kumaşı değil. Herkesin yerine başkası gelir doldurur. Biraz aşk acısı çekersiniz. Sonra yolunuza devam edersiniz. Ya yazık oldu şimdi yirmi bir yaşında dünya güzeli bir kız. Yani çok çok daha aynen çok daha güzel insanlar karşısına çıkardı.
pırıl pırıl, neşeli, hayvansever, güzel.
Ne oldu bak? Göçtü gitti. Kime kaldı bu dünya yani?
Ha şunu söyleyecektim. Eğer olay bahsedildiği şekildeyse e, sen bu kızın background'ını biliyorsun. Buna göre seçtiysen burada gerçekten duygusal manipülasyon vardır. Bir de şöyle normal yaşıtıyla ilgili bir durumdan bahsetmiyoruz biz. Senden senden mevki olarak yüksek bir insan. Senin seninle o nasıl bir ilişki geliştirir onu bile anlayamayacağın bir süreçten bile geçiyor olabilirsin yani. Bunu demek istiyorum.
Ama işte daha temkinli olmaz mısın o zaman, hani benden bu kadar büyük bir insanla böyle şeyler yaşıyorum, hani yaşıtım da değil.
O insan seni daha rahat kandırabilir. Eğer kandırma art niyeti varsa senin üzerinden çıkar gütmek istiyorsa hem senden çok daha yaş olarak büyük, hem mevki olarak büyük, hem sen zaten duygusal olarak sırtında yükler, kefeler taşıyan bir insansın. Yani ona göre seçildiysen gerçekten böyle bir manipülasyon durumuna kurban gidebilirsin.
Yine burada bence ailelere çok iş düşüyor. Hani sen bireysel olarak gençlere uyardın ama mesela aileler olarak hani gençler bu şekilde kandırılabiliyor, aileler diye seslenebiliriz buradan yani. Sizin sevgi göstermediğiniz veya işte evde ilgi göstermediğiniz çocuğunuza dışarıda ilgi gösterip onları çok rahat kandırabiliyorlar. Çünkü insan Allah böyle yaratmış. <laughs> Yani duygusal olarak yaratmış. Manipüle edilebiliyor insanoğlu. O yüzden evde de gösterin yani.
Bir de ben şuna çok inanıyorum. Allah insanı iddiasından vurur. Çok büyük cümleler okudum ben.
Hmm.
Ben çok büyük cümleler okudum. İki taraf içinde iki tarafla ilgili asla olmayacağını, ne o taraf, yani eğer bir taraflama durumu varsa işte kız ve erkek, ne o erkek gibi hayatının hiçbir döneminde davranmayacağını, ne o kız gibi hayatının hiçbir döneminde davranmayacağı üzerine konuşan. Yine işte din üzerinden kendini böyle e, arşa çıkarmaya çalışan. Çok büyük cümleler okudum. Hep inanırım. Gerçekten arkadaşlar Allah insanı iddiasından vurur. Çok dikkatli söylemler geliştirelim hayatta. Yani yine diyorum yine diyorum Gazali'nin dil, dil belası.
Temkinli olalım bence.
Müslümanlar namaz kılanın psikolojik problemi olmaz tırnak içinde. Acilen bu fikirden çıkmaları gerekiyor. Böyle bir şey yok. Allah'a sığınan, sabredenin psikolojik problemi mi olurmuş canım? Böyle bir şey yok. Psikolojik problemler her insanda olabilir. Ruh sağlığıyla beden sağlığının hiçbir farkı yok. İkisi de sağlıksız olduğu zaman hastalıktır. Ve her insanda olabilir. Bunu Müslümanlar kabul etmeli. Yani bunun tedavisi olmanın peşine düşmeli. Müslümanlarda şey var. Ya Müslüman dediğin namazını kılar.
Namazını kıl, anlatırsın derdini. Ya namaz kıl iki secdeye git derdin kalmaz.
Aynen öyle.
Yani o zaman sizin bakış açınızla Müslümanlar dünyada cenneti yaşıyor.
Ya sen...
Böyle bir şey olabilir mi? Müslüman dertsiz olur mu?
Aynen.
Böyle düşünüyorlar işte. Ya da e, çok
Ama bu bu artık kör cahilliktir benim. Böyle söylem geliştiren her bir insanla ben aynı masada bile oturmak istemem yani. Bu, bu benim için çok büyük vizyonsuzluk.
Çok fazla kendini dinlemek de iyi değil. Tamam biriciksin, hoşsun da hani senin dertlerin de var eyvallah ama herkesin de derdi var. Hani dünya senin etrafında da dönmüyor. Buna da katılmıyorum.
Ama olay şuna gidebilir ya mesela sen gittin birine derdini açtın, dedin ki benim böyle bir psikolojik sıkıntım var. O da sana git namaz kıl kurtul dedi. Sen de namaz kıldın ve bu dertten kurtulamadın.
İşte bilinçsizlik gibi o biraz.
Bu sefer bu sefer ne oluyor? Allah'a karşı bir isyana kadar gidebilir bu yani. O yüzden hani yani bir insan sana psikolojik bir sıkıntısı olduğunda anlatıyor, çözemiyor, çözülemiyor. E ne diyecek yani? Bunun bir doktoru var, hastası, bunun bir şeyi var. Hani onu oraya yönlendirirsin yani hani.
Hayatta işte her insan farklı ailelere doğuyor, farklı çevrelerde oluyor. Herkes şanslı olamıyor, ailesi kötü olabiliyor, arkadaş çevresi oluşmuyor. Onun için tek bir çözüm var. Herkes iyi olacak. Bireysel olarak hepimiz iyi olacağız arkadaşlar. Bu işlerden başka türlü çıkamayız. Aynaya baktığım zaman vicdanım rahat mı? Ben düzgün bir insan mıyım? Hiç kimseye zarar veriyor muyum? Hiç kimseyi incitiyor muyum? Bunlar basit mevzular değil ya. Biz bile şuradan öyle cümlelerle karşılaşıyoruz ki bazen. Ya tamam hadi yani biz hem üç kişiyiz hem artık belli bir yaştayız. Bunlar bizim alınacağımız şeyler değil falan ama çok kötü insanlar var.
Çok gerçekten.
Ya yapmayın ya. Gerçekten hiç mi aynaya baktığınızda utanmıyorsunuz demek istiyorum. Bak birilerinin hayatına mal oluyor bir şeyler. Ha umurunda olur mu o kişinin başkasının hayatına? Bu umurunda da olmaz işte de. İşte kime konuşuyorsun?
Bir de aynen.
Aile, aile, aile. Aile bu işin kilidi.
Aile çok önemli.
Ailede bir şeyler düzgün değilse o insanların düzgün olma ihtimali çok düşük. Problemler ailede başlıyor ve sosyal hayatta her yere işliyor.
Bence.
Ailede sağlıklı olan, anne babası tarafından sevilen, sevgi gören çocuklar dışarıda da yanlışlara olabildiğince az düşüyor.
Bir de bence e, hem aile için konuşuyorum hem arkadaş için insanları dinleyelim.
Bu böyle.
Yani insanların gözlerinin içine bakıp onları gerçekten dinleyelim. Şu dönemde bu o kadar çok az ki. Ben bunların hepsinin e, temelinde yine bunların da olduğunu düşünüyorum. Yani ne bir anne belki gerçekten şöyle çocuğunun gözlerinin içine bakıp ya nasıl hissediyorsun falan diyor artık günümüzde. Ne de arkadaşlar için yani bu böyle. Bence e, gerçekten böyle böyle birliktelikler kurmak artık çok zorlaştı. Bu da insanların e, Yalnızlaşmasına, içine çekilmesine, içine dönmesine sebebiyet veriyor. Gerçekten şöyle birbirimizin gözünün içine bakıp birbirimizi dinleyelim. Yani onun duygularını dinleyelim. Bu çok önemli bence. Yani zaten dünya çok materyalist bir dünya. Yani bir de böyle olunca atıyorum işte annenden belki göremiyorsun bunu, düşünsene yani babandan göremiyorsun. Nasıl tutunacaksın ki? Çok zor. O yüzden bence etrafımızda bir borcumuz varsa, bir annenin bir evladına borcu varsa budur. Yine bir arkadaşın, yine bizim işte insani olarak da yani birbirimize bakıp birbirimizin gözlerinin içine bakıp birbirimizi dinlemektir yani birbirimize borcumuz. Ben böyle düşünüyorum.
Aslında bu yeni bir konu değil ama bu ara tekrar dolaşıma girdi. Benim de karşıma çıktı. Soyadan'ın da karşısına çıkmış. Serdar Ortaç'ın bir konuşması var. Onu dinleyelim.
Hadi bakalım.
Ben yirmi beş yaşındayken öyle bir egom vardı ki şöyleydim bak. Ulan Karabiberi okudum, bir buçuk milyon sattım. Dünyaları ben yarattım. <laughs> bin beş yüz tane şarkı yazdım. Ulan Serdar Ortaç'a bak, vay anası. Allah ondan sonra bir tokat koydu. Bak M S'i verdi.
Ay, öyle deme.
Hiç geçmeyecek bir hastalık. Şunu demek istiyorum. O ego hepimizde var. Ben egoları yenmeyi başardım. Ben şimdi herkese anne, baba, ablam, canım, cicim. Neden? Çünkü benim hiçbir haltı olmadığımı anladım. Serdar Ortaç olmuşsun. Ne oldu yani? Ne yani peki? Senden farklı ne kılıyor beni? Hiçbir fark yok.
Kimse kimseden üstün değil. Hiçbir farkı yok.
Allah bir tane yetenek vermiş.
Aynen.
Ben şarkı yazmışım. Sen yazamamışsın. Ha, ben bu kadar şarkı yazdım diye kral mı olacağım? Ağzımla söylemişim, bu devirde kimse sultan değil, padişah değil.
Aynen.
Şu arkada aynenciler, şakşakçılar beni bitirdi yalnız. Adam çok ciddi, önemli bir şeyden bahsediyor. Aynen. Doğru diyor. Vallahi öyle.
Şey geldi aklıma. Allah'ı alkışlayan ekip. Geçen bir tane televizyon programı videosu attım bunlar arkadaşlar. Şey, ayet okuyor hoca. <laughs>
Bilmediğim ortamlarda ben deyim.
Ne diyorsun? Evet. Sendeyiz.
Evet, Serdar Ortaç bence Türkiye'de böyle işte inişlerin ve çıkışların nasıl olunacağının çok canlı bir örneğiydi. Yani bir dönem prime dönemini yaşadıktan sonra daha sonra büyük bir hastalık ve işte bütün mal varlığını kaybetmesi vesaire. Doğru diyor yani insan hayatta bir hiç olduğunu bilse daha farklı bir hayat sürerdi ama böyle değil işte. Hep var olmak istiyor insan. Zaten bu bizim fıtratımızda olan bir şey. Ne kadar varsam, kendimi ne kadar gösteriyorsam o kadar dünyada yaşadığımı hissediyorum gibi bir şey var.
Yaşımı hissetmiyorum bence de.
Dünyaya o kadar bağlanıyorum, o kadar dört elle sarılıyorum. Ama aslında bizden beklenen ne? Tam tersi hiç olmak. Tasavvufta da böyledir ya.
Tam hiç olmamız beklenmiyor bence de. Yine hani Allahü Teala'nın eşrefi mahlukat sorumluluğu yüklemiş olması üzerimize. Allahü Teala'nın bizi eşrefi mahlukat olarak değerlendirmesi ve yine hani adeta kendinden birer parça hepimize koymuş olması durumu. Bence insanın dünyaya yüzde yüz yani yüzde sıfır kıymet versin diye değil, tam tersine dengelesin diye. Aslında istenen çok mantıklı bir şey düşününce. Ama dediğim gibi ne kadar yerine getirebiliyoruz orası tartışılır. Yani bu dengeyi sağlayabilmek bence çok zor. Yani ne diğer uca ne diğer uca gidip hani ortada kalabilmek, mutedil kalabilmek. Hele şu dönemde gerçekten mutedil insan olmak o kadar önemli ki ben bunu fark ettiğim bir dönemdeyim. Ya babam bana sürekli der, der yani derdi. Küçükken bunu sallamazdım. Hep diyor ki ya kızım normal insan ol ya. Senden benim beklentim normal insan olman. Normal insanlar çok azaldı. Normal insanlara ihtiyacımız var. Ya diyorum ne diyor?
Nasıl davrandıysan babana.
<laughs> Babam beni psikiyatriye götürmemek için. <laughs> Babam deli olduğumu alttan. Ama genel olarak gerçekten şu an günümüzde normal, hani saçma sapan düşünmeyen, ne diyeyim işte kendi fikirsel bazı şeylerine köle olmayan, gerçekten düzgün düşünebilen insanlara ihtiyaç var. Ve bence Serdar Ortaç mevzusuna bağlayacağım şimdi. Yani gerçekten Allah bazen hiç beklemediğimiz insanlara hakkı konuşturuyor ve sana ders oluyor.
Yani bireysel olarak bir tekamül süreci yaşamış gibi artık kaç yaşına da gelmiştir yani. O yaştan sonra da hani böyle cümleler kurması beni mutlu etti açıkçası. Yani onun adına mutlu oldum. Hani bir şeylerin farkına varmış oldu. Belki hani onun sözüyle de aslında diğer insanlar da farkına varabilecek. Yani belki birilerine dokunacak, anladın mı bu sözler?
Hmm, mesela bize bizde kırk bin takipçimiz var, yüz elli bin. Hani şımarılıyor mu? Nereden bileceksin ki?
Ee, Müslüman olmanın güzelliği işte. Belki Serdar Ortaç'la aramızda dağlar dağlar varken bir şeyle, bir hareketiyle bir anda Allah'ım işte ona hidayeti nasip et noktasına gelip onun adına sevinmek. Müslümanca yaşam budur arkadaşlar. Yani bizim için sonsuza kadar kötü ve sonsuza kadar işte günahkar diye bir şey yoktur. Her insan her an yeniden bir numaraya yükselebilir.
Her yerden dönebilirsin. İslam'ın en güzel yönü.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bak.
Ne kadar ilerlediysen ilerle, her yerden dönülebilir.
Dönemeyeceğin hiçbir kötülük ve hiçbir günah yok.
Aynen.
Bakın bu harika bir şey.
Evet, bize o menkıbeler boşuna anlatılmıyor değil mi sonuçta? Yerde yazan Allah yazısını mı kaldırdı diye bir tane sarhoş affediliyor sonuçta
Evet. Hı hı.
Hmm, öyle.
değil mi? Yani boşuna anlatılmıyor bunlar. Demek ki bir hareketinden dolayı ama samimi olarak
Evet.
Bir tanesi var ama biliyorsunuz.
kurtuluşun olmuş oluyor. He?
Kul hakkı. Bir tane var.
Aynen.
Bak. E, ve günümüzde en az hassasiyet gösterilen mevzu ama öbür dünyada en hassas tartılacak olan mevzu. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. O yüzden biz hep diyoruz hani sosyal medyadaki söylenmenize dikkat edin.
Evet, evet, evet.
İnsanların hakkına girmeyin.
Aslında bugünkü konumuzla da alakalı. Müslüman hiçbir anda ümitsiz olmamalı arkadaşlar. Yani birilerinin sizden devamlı mükemmel olmanızı beklemesine lütfen kulak kesilmeyin. Çünkü bunun bir karşılığı yok. Bunun tek bir sebebi var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını öğrenmemek, sahabeleri okumamak. Bu yüzden biz şu anda böyle bir dönem yaşıyoruz. Hani Süheyda dedi ya, normal insan olmak, mutedil olmak. Ben sürekli yakama yapışan Müslümanlardan bıkmış durumdayım. Sizin de bıktığınızı biliyorum.
Elhamdülillah.
Ama bunun bir karşılığı yok. Ben bir örnek verdim ya, bu menkıbe değil. Bir sahabeden bahsedilir. Müslüman olur ve bir vakit namaz kılamadan da şehit olur. Tam savaş esnasında ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun cennetlik olduğunu söylüyor. Böyle örnekler varken bugün birilerinin sizi böyle sen kesin cehennemliksin diye boğduğuna bakmayın siz. Bu dinin yaratıcısı Allahü Teala bizi affetmek için adeta sebep veriyor. Sebep kolluyor yani. Bunları kullanmak, bütün mesele bu. Onun için siz bugünkülere çok kulak asmayın demek istiyorum. Geçelim. Ve gerçekten belli ki gelecekte de e, bambaşka şeyler göreceğimiz yapay zeka ile ilgili oluşturulmuş bir video var. Onu izleyelim.
Merhaba, iki bin yüz yılındayım. Eski kuşakla sohbet için köye geldim. Bakalım neler anlatacaklar.
Ben Berkecan. Bizim zamanımızda araba uçmazdı. Yol toz olur. Teker patlardı.
Ben bu semine. Metaverse. Gözlük eskiden böyle kafam kadar kocaman bir şeydi.
Ben Melihcan. U S B'yi takmak için ters düz yapardık. Çalışınca bayram ederdik be ne günlerdi.
Kayra adım. Uygulamadan yemek falan söylerdik. Kurye skuterla getirirdi. Ben Durusu, Wi-Fi'ye şifre girerdik. Çekmeyince modemi söküp takardık yeğenim.
Atlas ben. Kargo drone'u pencereden paket atardı. Kutuyu yakalayamazsam komşuya giderdi valla.
Adım Polen. Eskiden kargo gelecek diye kuryeyi beklerdik. Şimdi kargo ışınlanarak geliyor.
Adım Tuna.
Ne?
Adım Tuna.
Adım Tuna. Ben Ceren zamanında. <laughs> Yani biliyorsunuz ki ben bir gün inşallah Ceren Nine olacağım.
Ceren Nine ya. Ceren Nine ya.
Allah ömür verirse. Durusu falan gerçekten çok iyi olmuş. Ceren Nine de bana her zaman garip gelir.
Ceren Nine. Halime Nine mesela tutuyor.
Olur.
Süheyda da isim olarak garip kaçtığı için.
Sueda
Hani Süheyda'lar hep genç olmalı ve otuza kadar hani falan. <laughs> Allah. Ne söyledim bak böyle şeyler bazen Allah korusun.
Allah korusun deme.
yüze kadar. Yapay zeka çok korkunç bir yere gidiyor arkadaşlar.
Çok ve gerçekten iki bin yüzde ben bunların olabileceğini düşünüyorum.
Çok. Ve ben gerçekten kendimi nine gibi hissettim. Niye biliyor musunuz? Bir tane şimdi buraya koyarız. Kanguru fotoğrafı düştü. Dış hatlarda böyle bekliyor elinde.
Ha, o yapay zeka mıymış?
Yapay zekaymış.
Evet, yapay zekaymış o.
Ve biz hepimiz nine gibi böyle hani kedi videolarını anneler gerçek zannediyor ya. Biz onun gibi herkes gerçek zannetti onu ve kanguruya üzüldü bilemediği için.
Ama çok saçma bir şey yapmışlar. Niye onu öyle bir şey yaptınız ki? Hiç aklıma gelmedi.
Ama ben başarılı, adam başardı.
Deniyorlar.
İnanıyor mu insanlar diye.
Bence öyle. Ben mesela dedi ya anneler inanıyor kedi videolara diye. Ben bir tane e, kuş böyle yavrularını koruyor.
Ha, evet.
Onu paylaşıp hani <laughs> subhanallah. Sonra bir öğrendim ki yapay zekaymış. Ve o yani çok kırıldım ya. Neden benim duygularımla oynuyorsunuz dedim.
Şu an ben hiçbir şeye güvenmediğim bir noktadayım kanka.
Çok tehlikeli ama.
Ben hiçbir şeye güvenmiyorum.
Çok tehlikeli.
Hiç.
Yani Allah nasıl yarattığına sen subhanallah diyorsun aslında.
Hı hı.
Ama o seni yapay zeka daha fazla şaşırtıyor. Bu çok tehlikeli bir şey bence.
Ama çok güzeldi video.
Hmm, güzel.
Böyle çocuklarını koruyordu böyle.
Halime hocam güzel bir yere değindi. Doğru.
Evet, güzel de hatırlıyorum onu.
Hatırlıyor musun benim?
Onu o o an...
Bize atmıştı subhanallah diye. <laughs> Çünkü ben de mesela bir ünlüyü atmıştım. O da buna yapay zeka demişti. Bu onu çözmüştü. Aynısıydı bu arada.
Ya şu an bu videoyu atıp da subhanallah diyebilirsin çünkü gerçekten hani olayın geldiği nokta bambaşka arkadaşlar, yani hani inanılmaz bir noktadayız artık. Selçuk Bayraktar'ın görüyorum. Farklı bir seslendirme veriyorlar. Yapay zeka ile arkadaki sesin onunla hiç alakası yok. Türkiye'deki sanayiye katılmanızı istiyoruz. Bu yüzden yatırımlarınızı yapın falan böyle videolar geliyor yani önüme.
Ha.
Gerçekten olay suistimal.
Şeyi yaptılar. Sihirli Annem'de Defne Joy Foster şeyi denk geldi. Videosu denk geldi.
Gördüm. İzlemeden geçtim hemen.
Ee, çok kötü.
Tatsız.
Çok tatsız.
Benim hemen tadım kaçar biliyorsunuz. Tadım kaçtı.
Hiç sevmedim. Bir de böyle şey yapmışlar. Ağacın orada konuşuyor. <laughs> Biz biriz. Ben oradayım. Gerçekten kadının e, kurmadığı cümlelerle konuşturmuşlar. Çok kötü ya. Çok tehlikeli ya.
Çok kötü. Ya mesela biz şunu bilmiyoruz. Gerçekten ölü onu ister mi yani? Hani arkasından böyle bir şey olmasını ister miydi? Hiçbir zaman bilemeyeceğiz ama insanlar bunu yapabilir, seni konuşturabilir iş falan ya. Oralar, oralar bilmiyorum.
Çok kötü. Sevmedim.
Öyle.
Evet arkadaşlar, tabii ki de aslında konuşsak bu iki buçuk saate kadar çıkar bu program ama tadında bırakalım istiyoruz. Yine dua ederek Allah'ım lütfen artık önümüzdeki hafta daha güzel konular olsun diye başlıyoruz. Aslında biz birazcık şey yapıyoruz tabii. Bir aşure, hani birazcık kötü, birazcık iyi konular koymaya çalışıyoruz.
Birazcık iyi serpiştirdik.
Yoksa bir başlasak bu hafta çok kötü konular vardı. Böyle daha tadında olur diye düşünüyoruz. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen üslubumuza dikkat ederek yazarsak çok mutlu olurum. Çünkü ben gerçekten çok rahatsız oluyorum bazılarının üslubundan. İnsanları kırmamaya, iyi insan olmaya, herkes bireysel olarak dikkat ederse bir şeylerin düzelebileceğine inanıyorum ancak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.